Yüzüne örümcek ağı yapmıştım. Fakat örümcek ağı şey söyleyeyim, bu kaburga almayı söyleyeyim, önemli bir şey çünkü.
Ne yaptınız yüzüne? Peki buyurun.
Yeni trend. Cansu'yu benim ameliyat ettiğimi de hep ondan düşünüyorlar. Beli ince olduğu için kesin ben yapmışımdır diye.
<laughs> Evet, onu çok duyuyorum.
<laughs> Pixi'nin dolayı. Çünkü Pixie dünyada ilk kaburga aldıran 3 kaburga aynı anda.
Hı.
Her iki taraftan 3 3 6 kaburga aldıran ve beli en ince olan
Peki bunu nasıl alıyoruz? Yani bu lazım mı değil aslında? Parça mı arttırıyoruz bir tür yani?
aslında
İnsana lazım olmayan bir şey mi bu?
bizim için önemli bir şey. Ameliyatlarda kullandığımız mesela burun bozuk olanlarda kıkırdak grefti lazım olduğunda bizim aldığımız bir şey.
Hı.
Ama böyle bu amaçla hani kaburgasını alalım da beli ince olsun böyle bir ameliyat değilmiş.
Hı.
Fakat bu sosyal medyadan dediğim gibi bu ince belli büyük popolu şey fake bedenler diyorum ben. Bu çok popüler oldu. Şimdi Türkiye'de biz yapmıyoruz şu anda ama Amerika'da, Hindistan'da bu tip yerlerde bayağı popüler oldu.
Zaten Kim Kardashian ailesi <laughs> bunu daha çok moda yaptı sanırım. Onlar bayağı ünlü o konuda.
Peki bir şey merak ediyorum. Mesela bu dünyada böyle ikonik insanlar var.
Tabii ki.
Yani bütün dünya onları takip edebiliyor.
Evet.
Mesela işte Instagram üzerinden ya da işte Twitter, çoğunlukla Instagram üzerinden işte magazin basını da sürekli bunların fotoğraflarını koyar. Mesela bir insan niçin sizce Kim Kardashian'a özenir? Tamamen geri zekalı bir kadın değil mi bu?
Yani şöyle güzelliğiyle ön planda olmak isteyen zaten bu tarz şeyler yapıyor.
Yani geri zekalı bir insana özenir mi? Şunu merak ediyorum. Yani mesela Kim Kardashian gibi popom olsun, onun gibi göğüslerim olsun, onun gibi kalçalarım olsun diyen bir insan.
Bence çok kötü bir görüntü. O kadar abartı. Ben hiçbir zaman öyle bir şey istemedim.
Mesela Kim Kardashian ama bütün Amerika'nın dalga geçtiği bir kadın bir yandan da.
Tabii onun Kylie, kardeşleri.
Yani bir insan geri zekalı bir insana özenebilir mi sizce?
Ama online'da baktığınızda zekası belli olmuyor. O nedenle o gördükleri şeye aslında hayran oluyorlar.
Ve şu an mesela Kylie dünyanın en zengin kadını seçildi. <laughs> Baktığınızda yani o vücut olup da hani o akılla alakalı.
Evet, onu hemşiresi şeyi değil mi, kız kardeşi değil mi efendim?
Evet evet aynen kız kardeşi.
Evet, pekala, programımızın hemen başlangıcında birazcık konuştuk. Şimdi programımızda ne anlatacağız? Biraz ön sohbetten sonra hadi gelin onu izleyelim.
Güzellik ve tüketim modern dünyanın ayrılmaz iki parçası. Tüketimin devamlılığı için yeni arzular ve memnuniyetsizlikler yaratılırken medya, reklam ve moda dünyası da bu yeniliklerin iletildiği merkezler oldu. Amerikan Plastik Cerrahi Derneği'nin yayınladığı rapora göre sosyal medya gençleri plastik cerrahiye yönlendiriyor. Selfielerini beğenmeyip doktora gidenler ya da direkt filtreli hallerini gösterip aynısını isteyenlerin sayısı oldukça fazla. Üstelik bu rahatsızlığın adı Snapchat dismorfia. Herkes kendini baştan yaratmak istiyor. Sadece dolgun dudaklar ve gergin bir yüz değil, bir ünlüye ya da hayali bir kahramana benzemek isteyenlerin sayısı da oldukça fazla. Boşanma, iş kaybı gibi durumlardan sonra kişide özgüven eksikliğinden kaynaklı estetiğe ilgi daha çok artıyor. Uzun zamandır rahatsızlık duydukları konuda operasyon geçirenlerin memnun ve mutlu oldukları bir gerçek. Teknolojinin de gelişmesiyle daha az ağrılı ve hızlı çözümler bulmak mümkün.
Bununla birlikte estetik bağımlılığına neden olan beden algı bozukluğu adı verilen psikolojik sorunları olanlar da var. Kişi vücudundaki ufak bir fiziki soruna takılıp bununla meşgul oluyor. Michael Jackson'ın defalarca geçirdiği burun ameliyatları gibi. Eskiden ünlülerin nasıl göründükleri önemliyken artık sıradan bir meslek sahibinin, ev hanımının da nasıl göründüğü önemsenmeye başlandı. Ekranlardan güzellik eşittir başarı formülü bilinçaltına kazınıyor. Kadınlar güzelleşmenin, erkeklerse yakışıklı olmanın peşinde ve hepsi de gittikçe birbirine benziyor.
Şimdi tabii ki bu küçük açılışımızda gördüğümüz iki şey var. Hemen Sayın Nuri Soysal'a soracağım. İki şey. Bir, güzellik eşittir başarı algısı. Bize bu konuda biraz işin psikolojisini anlatmanızı rica ediyorum. İkincisi de bu tüketimin pompalandığı ekonomik sistemlerde, da neredeyse dünyanın tümünde bir yandan da memnuniyetsizlik algısının yaratılması. Yani şuram şöyle, örnekse efendim burada kaz ayaklarım var. Benim hiç anlamadığım bir konu. Kadınlar daha çok biliyor. Ben anlamıyorum. Ne demek? Nerede o, nerede o kaz diyorum ben. İşte buramda diyor filan. Ya da işte gıdım var diyor. Mesela gıdı meselesi yeni bir şey gibi geliyor. Çok eski bir şey gibi değil. Bir yerde memnuniyetsizlikler yaratılıyor. İşte şuram kısa, buram uzun falan filan. Aslında toplum daha da konfora ulaştıkça, şımardıkça demek istiyorum. Belli bir kesim, bütün toplumdan değil. Şımardıkça kendisiyle uğraşmaya başlıyor. Sizde nasıl bir psikolojik etki yapıyor bu hastalarınızda?
Şimdi <clears throat> tabii ki estetik plastik cerrahi bozulmuş problemleri öncelikle düzelten bir ana bilim dalı. Aynı zamanda da belli yaşlanmayı engelleyici belli tavsiyeler ve tedaviler yapan bir ciddi bilim dalı. Ama bu tek başına bunlarla ortaya çıkmıyor. Yani bu 50 senedir, 60 senedir, 70 senedir dünyada estetik cerrahi gelişiyor ve çığ gibi büyüyerek gelişiyor. Türkiye bu işten çok iyi nasibini alıyor. Eğitim çok iyi çünkü. Doktor olarak çok iyi tıp fakülteleri ve çok iyi bir eğitim sistemi oluyor. Bütün başarının arkasındaki ana kaynak bu. Ama bir de toplum bu işte bir büyüyor. Sadece nüfusun artması değil, talebin çoğalması bu işi biraz provoke ediyor. Tabii talebi ne yaratıyor? Talebi siz gene aynısınız, ben aynıyım, insanlar aynı ama insanlar birbirlerine bakıyorlar. İnsanlar birbirlerini Etkiliyorlar. Bir sürü influencerlar var şimdi. Bir sürü insanlar medya, yazılı, görsel medya bir sürü şeyi daha rahat görülür, ulaşılabilir hale getiriyor ve bir takım yeni modalar oluşuyor. Kaz ayaklarını görmez iken 20 sene evvel insanlar şimdi çok daha fazla görüyorlar. 20 yaşında botoks olmanın nedeni onu görebilmesi.
Hı.
Bizim zamanımızda 20 yaşındaki, 25 yaşındaki kızlar oradaki kaz ayaklarını görmezdi. Ama şimdi daha rahat görüyorlar. Aa, böyle bir şey var, bunun önüne geçebilirim diyorlar. Dolayısıyla bir yeni pazar oluşumunu toplum kendisi yaratıyor.
Bir de galiba burada bir ekonomi var. Ya şöyle bir ekonomi var. Bir kere devam eden bir ekonomi var. Nasıl pantolon ceplerimize soktukları cep telefonlarını her sene en geç 2 senede bir yenilemek gerekiyorsa aynı şekilde bütün bu operasyonların da devam var. Yani bir kere yaptırdım oldu değil.
Yok.
Devamı var, geliyor. Botoks geçiyor. Tabii. Efendim işte o yağ sıkmalar, mağ sıkmalar azalıyor, düzeliyor. Bazı yaşlı hanımlarda görüyorum yaptırmış, yepyeni olmuş. 5 sene sonra tekrar ihtiyaç duyuyorum diyor. Çünkü tekrar yaşlanmış. Hayat durmuyor ki bir fotoğraf olarak.
Hayat durmuyor.
Dolayısıyla korkunç bir ekonomi var. Bir kere bir alet edevat kullanıyorsunuz. Tabii. İkincisi malzemeler var, kullanılan malzemeler var.
Malzeme kullanıyoruz.
Hastaneler açılıyor. Bugün ülkemizde iki sektör, bir sektörü söylemiyorum, inşaat, orada işler çok yolunda gitmiyor diyorlar şimdi ama hastanecilik ve okulculuk, insanlar iki şeyin manyağı halindeler.